Tarafsız haberlerimizle karşınızdayız. Arkadaşlarım bir son dakika gelişmesi aktarıyor. Evet sayın seyirciler, Türkiye-Suriye sınırı...
O ne sesti bey?
Verilen bilgilere göre göçmenlerin akın akın Türkiye'ye geldiği bilgisi aktarıldı.
Ver şu kumandayı bey.
Diğer bir haberimize geçiyoruz.
İçimizi kararttı. Hep savaş, hep ölüm haberleri.
Şimdi yine bir göçmen dramıyla karşınızdayız.
Anne, Hanife Ahmet evet dedi mi?
Göremedim ki kızım. En heyecanlı yerinde baban çevirdi.
Hadi ya.
Kapı çalıyor, ben kapıya bakayım. Bey, televizyonda gördüğümüz göçmenler gelmiş. Nasıl oldu da bu kadar çabuk geldiler? Işınlandılar mı acaba?
Merhaba ya habibi, أنا من سوريا جيت لوني أسد بار لبيتنا بومبا
Ne diyor bu hanım? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de hiçbir şey anlamadım bey.
جينا لوني يمشي تنبقى.
Hayırdır enişte? Ne oluyor burada? Bunlar kim?
Vallahi bilmiyorum yeğenim. Göçmen herhalde bunlar. Dillerini bilmiyorum, anlamıyorum.
Araplara benziyorlar. Bak ben Arapça biliyorum. Şimdi muhteşem Arapçamla iş. Fadal ya Habibi.
يا حبيبي أنا من سوريا جيت أسد بار لبيتنا بومبا جينا لوني يمشي تنبقى افتين قد يكفى.
Suriye sınırlarına gene bomba düşmüş. Türkiye'ye kaçmışlar.
Sor bey yeğenim, ne istiyorlarmış?
Siz Suri, Esad bum bum bum. Burada Türkiye.
يا حبيبي يريد يمشي تنبقى في بيته.
Burada kalmak istiyor.
Ne diyorsun bey?
Sana bırakıyorum hanım.
İnsanlık ölmedi ya. Kalsınlar bir gece.
Fadal ya Habibi.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Fadal fadal.
Anne bunlar kim?
Göçmen kızım, göçmen.
Ne işleri var burada?
Bu gece misafir edeceğiz onları.
Ne? Burada mı kalacaklar? Nerede yatırmayı düşünüyorsunuz acaba?
Ev geniş kızım. Elbet yatıracak bir yer buluruz.
Anne baba, sizin odanızda kalsınlar. Siz de benim odamda kalırsınız. Ben kardeşimin odasında kalırım.
Hayır ya, istemiyorum, onlar burada kalamaz.
Ya habibi var burada aşkı muhabbet, var burada mırra, var burada nargile.
Var var.
Ne diyor yeğenim?
Vallahi iyice yerleştiler herhalde. Nargile istiyor.
Sen de Arapçayı pek fazla bilmiyor gibisin.
Ben mi? Pah! Arapça bilmeseydim tercüme eder miydim?
Alo.
قل يا حبيبي.
Ayse ya habibi.
سلامتك يا أخي.
Ya habibi var burada aşkı muhabbet, var burada nargile, var burada kahve, var burada mırra. Topla ümmeti Muhammed'i gel buraya ya habibi.
Hadi inşallah ya habibi.
Eyvah ya habibi.
Hazırım.
Ne diyor bu yeğenim?
Vallahi topladık ümmet Muhammed'i buraya çağırdık.
Neyse, sabah ola hayrola. Söyle misafirlerimize çok uzun ve meşakkatli bir yoldan geldiler. Yataklarını şu odaya hazırladık. Geçip istirahat edebilirler.
Ya Habibi, var siz çok yorulmak, var siz şimdi istirahat yapmak, karşı odada uyumak.
Eyvah ya Habibi.
Ya Habibi, var sizde evlat, var bizde bey, var aralarında aşkı mecnun, var onlara evlendirmek. Yani Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı saf oğlumuza istiyoruz.
Eyvah ya Habibi. Ya Habibi, var ben burada kalmak, Türkçeyi öğrenmek, var burada Midyatlı gibi konuşmak. Siz bize çok yardım etmek, Allah sizden razı olsun. Kızı verdim gitti.
Kalk oğlum, öp annenin babanın elini.
Kızım kapıya bakar mısın?
Ne yapıyorsunuz ya siz burada? Bunların aylarca burada kaldığı yetmiyormuş gibi siz bir de gidip bunlardan kız mı istediniz?
Kız sen beni
Öyle deme kızım. Ayıp oluyor.
Kız sen beni kıskanıyor musun?
Ne kıskanacağım ya, seni evde kaldım demiyor da ben de inadınıza gidip o deli Mevlüt'le evlenmezsem. Ya bir git, bu deli de nereden çıktı?
Eyvah ya Habibi. Ya Habibi, اليوم كلنا دعوة، اعطينا البنت، ارقصوا، العبوا، دعوتنا يا اليوم.
على عيني يا أخوي.
يلا يا حبيبي.
Yılın ailesi seçilen evdeyiz. Göçmenleri evlerindeymiş gibi ağırladılar ve onlara çok iyi baktılar. Aileyi konuşmak üzere buraya alabilir miyiz? Ailenin reisini alabilir miyiz?
Reis dedi hanım.
Buyur geç buyur.
Ben de reis sayılırım.
Göçmenleri evinde ağırladınız. Neden ağırladınız? Niçin ağırladınız? Nasıl ağırladınız? Sonuçta ağırladınız.
Günün birinde kapımızı çaldılar. Zor durumdaydılar. Onlara yardımcı olmak istedik. Yardımcı olmakla kalmadık. Kızlarını bile aldık.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Muhteşem bir haber bu.
Benim sayemde aldılar. Benim muhteşem Arapçam olmasaydı bunlar ne kız alırlardı ne eve alırlardı. Yani bütün bunlar benim muhteşem Arapçam sayesinde oldu. Ha unutmayın. Buradan bütün mahalledeki arkadaşlarıma selam yolluyorum. Ha bir de buradan bütün taliplerime mesajlarımı yolluyorum. Buyur bacım.
Evet, bakanlık görevlilerimiz, evet, ödüllerini veriyorlar. Evet, muhteşem bir sahne bu. Çok güzel, insanlığa verilen çok güzel bir ödül bu. Evet, şu anda kulağıma son dakika haberi anons ediliyor. Süper bir haber bu. Muhteşem, harika. Kulaklarıma inanamıyorum. Suriye'deki savaşın bittiğini ve göçmenlerin artık evlerine döneceğini anons ediyorlar.
Oley, kurtuluyoruz bunlardan.
Öyle deme kız, alıştık onlara, kalsınlar burada. Aynen.